Allah kaderini aydın eylesin. Hoş geldin.
Lütfen programın insicamını bozmamak adına fazla
Hadi güle güle. Allah'a emanet olun.
başka
Çok mu sürecek? Allah razı olsun. İnşallah daha güzel şeyler hep beraber yapacağız. Allah'a emanet olun. Hoş geldin. Nasılsın? Teşekkür ederim. Allah kabul etsin. Allah.
Siz kıymetli hemşehrilerimizle içerisinde bulunduğumuz
Sümerpark yaklaşık seksen beş dönümlük bir alan. Bunun elli dönümlük alanında hakikaten kendi haline terk edilmiş durumdaydı. Park Bahçeler Daire Başkanlığımıza vermiş olduğumuz görevler muhaceresi içerisinde parkın hakikaten yaşanabilir, toplumla mütenasip, toplumla birleşen ve toplumun ihtiyaçlarına ve ihtiyaçlar hiyerarşisine uygun bir yapı formatına büründürülmesi noktasında proje çalışmaları yapılmasını ifade ettik. Sizin gördüğünüz gibi hakikaten toplumun her kesiminin, her kesiminin rahatlıkla erişebileceği ve her kesiminin ihtiyaç duyduğu sportif alanlar, açık spor alanları, yürüyüş alanları, a-, e, kafeteryalarımız ve bu tür böyle amfitiyatroları tümü sıfırdan yenilendi yani. Kişi başına düşen yeşil alanların artırılması noktasında da yoğun bir çalışma içerisinde olduğumuzu belediye olarak ifade etmek istiyorum. Birinci maçı Kasımpaşa, akabinde Göztepe ve Fenerbahçe ile devam edecek. Maçlarda başarılar diliyorum.
Böyle bir ortamda, böyle bir güzel günde beraber olmakta, bütün Malatyalı hemşerilerimizle olmakta büyük mutluluk duydum. Burada özellikle Sayın Belediye Başkanıma ve Park Bahçe
Daire Başkanı.
Daire Başkanıma ben huzurlarınızda çok teşekkür ederim. Çünkü geçen yıl çok eleştirdim. Kendisiyle beraber gezdik. Çöplerin bir tarafta olduğunu, her tarafın kapandığını, vatandaşın sıkıntı çektiğini kendisilerine izah ettik. Kendileri dedi ki inşallah önümüzdeki yıl biz burayı Malatya'ya yakışır. Malatya'nın çünkü nefes alacağı bir yer.
Sümerpark ve Sümerpark gibi yerlerin kıymetini çok iyi anladık. Selahattin Başkanımızın anlatmayla sabaha kadar program yapsak anlatırız herhalde. Gerçekten hummalı bir çalışma vardı. Çok kısa bir sürede üstelik e, Malatya'nın trafiğini de aksatmadan ya da herhangi bir e, olumsuzluğa yol açmadan çok hızlı bir şekilde bir çalışmayla burayı bu hale getirdiler. Malatya'nın ve Malatyalıların Selahattin Başkan'dan beklentileri yüksek. İnanıyoruz ki bu beklentileri fazlasıyla yerine getireceğine biz canı gönülden inanıyoruz. O yönde de kendisine Milliyetçi Hareket Partisi olarak her zaman desteğimiz tamdır.
Başarı, hizmet her zaman alkışı hak ediyor. Biz de Buraya hizmet veren, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere tüm ekibine, Park Bahçeler Daire Dairesi'ne, başta başkanlar olmak üzere, başkan olmak üzere tüm emek veren kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Yeni haliyle, bu güzel görünüme kavuşmuş haliyle bu parkımız öncelikle yakın çevrede oturanlara, sonra tüm buradan istifade edecek, faydalanacak tüm hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla tüm Türkiye'de başlatılan Millet Bahçeleri projesi var. Şu anda bizim eski stadyumun yeri, çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Nasip olursa onuncu ayda, on birinci ayda ona da kavuşacağız. Türkiye bu pandemiyle mücadelesinde de dünyaya örnek oldu. Dünyaya örnek bir e, mücadele sergiledi, başarı sergiledi.
Haydi güzelim gel beri, yeşil Malatya dilberi, seni görürler çalarlar, olurum vallahi deli. Seni görürler çalarlar, olurum vallahi deli.